Herkese merhabalar. Sevgili Koray Hoca ile birlikte yine Sansürsüz Futbol'da sizlerle birlikteyiz. Taktik tahtasında değerlendirmeleri yapacak. Bu biraz böyle şey gibi değil mi? Tekelleme gibi. Ben söylerken kolay kolay kelimelerde zorlanmam ama taktik tahtası böyle iki tane T arka arkaya gelince sen söyleyebiliyor musun hocam? Günaydın.
Günaydın, günaydın Emre'cim. Taktik tahtasını çok rahat söyleyebiliyorum. T T olunca biliyorsun trend topik oluyor. Dün de Puma'nın, e, Puma'nın lansmanı ile beraber Fenerbahçe'nin yeni forması da bu şekilde dün trend topik oldu, e, Türkiye'de ve, e, dünyanın da genel sıralamalarına girdiğini gördük. E, öncelikle hayırlı olsun. Bence çok güzel bir dizayn olmuş. Üçüncü formayla ilgili de herhalde büyük bir sürpriz geliyor ki üçüncü formayı şu anda lanse etmediler. Aslında benim bir fikrim var ama bekleyelim diyelim.
Hocam sen Pumacıları tanıyorsun. İki tane forma alayım ben. <laughs> Koleksiyona.
Tabii ki.
Canım.
Hangisinden? Sarı lacivert, çubukludan mı, beyaz mı?
Hocam ikisinden de. İkisinden de alırım ben. Çünkü hani biliyorsunuz koleksiyonum var ya benim. Oraya yerleştireceğim.
Biliyorum. Tabii ki. Rica ederiz. Neden olmasın?
Canımsın, şaka yapıyorum. Ben para verip alayım da Fenerbahçe'ye de güç olsun. Fenerbahçe'ye de katkımız olsun biraz. Ee, hocam ben formaları çok beğendim ama formadan daha çok ben filmi beğendim. Yani filmin içindeki Alex'i beğendim. Filmin içerisindeki o küçük çocukları beğendim. Filmin içine bu formanın gerçek emekçileri olan taraftarları almalarını beğendim. Ne dersin?
Bence çok etkileyici bir, e, tanıtım filmi olmuştu. Tabii ki bu Alex kısmına da bir açıklama getirelim. E, benim de çevremdeki insanların birçoğu ya bir sürü efsanemiz var. Hani niye Alex dediler. Öncelikle şunu belirtelim. Alex'in de global dünya sponsoru Puma olduğu için bir kere oradan yürümekte fayda var. Dolayısıyla hem, e, Puma Türkiye'nin hem Puma Global'ın ortak noktası Alex de Souza ve tabii ki Fenerbahçe'nin de bir efsanesi. Çok etkileyici olmuş. Ben, ben de çok beğendiğimi söyleyebilirim.
Özellikle Mesut değil mi?
Mesut kısmı çok güzel. Bence Alex kısmı da çok kayda değer. Yani orada duvarda resmini görüp çekip ve bir anda Alex'in araması çok yaratıcı bir fikir. Ee, belli ki ekip iyi çalışmış. Fenerbahçe'de tabii bir tabu kırıldı. Sonuçta baktığın zaman otuz otuz beş yıldan sonra, e, önemli bir markadan ayrılıp daha da önemli bir markaya geçmek ve her şeyden önemlisi formanın arkasındaki Mustafa Kemal Atatürk, e, imzası da bence son derece şık şık olmuş. Tabii ki bunlar bir pazarlama stratejisi ama bunu düşünmek, bunu uygulayabilmek ve her şeyden önemlisi bence şu kısmı çok değerli. Emreciğim, bunun onayını alabilmek. Sonuçta futbolun bir patronu var. İlk önce T F F, sonra UEFA, sonra FIFA. Yani baktığın zaman yerel federasyon, yani lokal federasyon, daha sonra bağlı olduğun bölgesel federasyon ve daha sonra da uluslararası federasyon. Buralardan onay alınmadan yani her formaya istediğiniz imzayı koyamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim ben, daha doğru olur. O yüzden bu çok değerli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ve ülkemizde de ilk defa uygulanmış olması da Fenerbahçe'yi bence ayrı bir kategoriye koyuyor diye düşünüyorum.
Gerçekten yürekten kutluyorum Fenerbahçe'yi. Sırf Kemal Atatürk imzası için bile o forma alınır. Şey görür müyüz hocam Londra takımlarında mesela Winston Churchill imzalı formalar Tottenham'da, Chelsea'de.
İşte aslında anlatmak istediğim şey bu.
<laughs>
Hani e, Güney Amerika'nın da dünyaca bir ikonu var biliyorsun. Ee, şey Guevara.
Che Guevara.
Yani bunu mesela bir formada göremeyeceksiniz. O yüzden çok kayda değer olduğunu düşünüyorum. Yani hem Puma'nın global anlamda gücü, bu izinleri alabilmesi ve tabii ki Sayın Başkan Ali Koç'un da onayıyla ve yaratıcılığıyla, e, çünkü benim aldığım bilgiye göre ilk günden ilk konuşulan şeylerden bir tanesi olduğu bu ve bunun onay haline gelmesi bence muhteşem bir şey. Asıl üçüncü formada büyük bir sürpriz var. Onu da bekleyelim diyelim.
Evet gerçekten.
Çünkü, çünkü şöyle, e, biliyorsun, e, Puma'nın bu anlamda da e, global olarak temsil ettiği dört beş tane çok önemli kulüpler var.
Buyurun.
Ve, ve bu kulüplerle beraber aynı anda lansman yapılacak. E, orada da bir sürpriz var diyelim. Bu şekilde de forma işini noktalayalım. Puma'ya da Fenerbahçe'ye de hayırlı olsun.
Hocam şimdi un var. Forma. Şeker var. Başkan. Şeker gibi başkan var. Yağ var. Sevgili Vitor Pereira. E, stat var. Taraftar var. E, helva yapsana diye şarkı var. Peki bu helva nasıl olacak? Nelere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin ilk planda? Bir de finansal fair play kriterlerini gözeterek.
Ya, ya tabii ki zaten burada şu anda ilk ön plana çıkan şey herkesin de beklediği gibi bir santrafor. Yani Steven Caulker stoperden başlayalım. Oradaki o eksikliği giderir diye düşünüyorum. Artı onun yanına bir tane daha stoper düşünülür mü? Ki bence düşünecekler burayı da. Ama en önemlisi şu anda gözüken santrafor'da işte Vedat Muriç gözüküyor, ismi çok geçiyor. E, dolayısıyla Vedat Muriç buraya ilaç olur mu? Olur. Yalnız burada hem Vedat Muriç hem Serdar Dursun birbirine benzer oyuncular. Şu anlamda pivot santrafor oyununa dönüyor. Dolayısıyla ister istemez e, insanın aklında olan e, sistem de bu sefer acaba dört iki üç bir mi oynayacak Fenerbahçe? Burası e, soru işareti olmaya başlıyor. Çünkü eldeki malzeme geçtiğimiz haftada yapmış olduğumuz yayında da söylemiştik, dört üç üçe daha uygun. Yani Vedat Muriç'le Serdar Dursun'la dört üç üç oynanabilir mi? Oynanabilir ama fiziksel özellikleri, hava hakimiyetlerini göz önünde bulundurduğun zaman bu sefer ister istemez herkesin kafasında olan soru acaba Fenerbahçe dört iki üç bir mi oynayacak oluyor?
Peki dört üç bir iki gibi oynar mı? Hani ikilinin arkasında Mesut olup ona göre bir planlama.
Olabilir, olabilir ama bu sefer öndeki ikili, yani bunun adını Samatta, e, Serdar Dursun ya da olursa Vedat Muriç'i, Vedat Muriç, Serdar Dursun koyarsan iki tane hareketli santrafora ihtiya-, ihtiyacın olacak bu durumda. E, Fenerbahçe skor anlamında gol çok üretebilir, atabilir ama bu oyunu oynamak kolay bir şey değil. Kafanda senin çok güzel oturmuş o arkadaki oyuncu Mesut Özil. Zaten seni de heyecanlandıran kısmı orası. Çünkü e, Mesut orada olursa, tekrar ediyorum, Vedat Muriç'i ve Serdar Dursun'u çok iyi besleyebilir. Samatta da olsa çok iyi beslenebilirler. Ama o iki santraforun da statik oyun yerine daha çok hareketli, daha çok pres yapan, daha çok basan, e, bir oyun profiline dönmesi lazım. E, bu da kolay bir oyun olmayacak bu sefer o iki oyuncu içinde.
Burada zannediyorum Fenerbahçe'nin elinin en güçlü olduğu nokta orta saha mı? Öyle mi deriz? Çünkü orada İrfan Can var, Mert Hakan var, Sosa var, Gustavo var, var da var.
Evet, e, çok kaliteli bir oyuncu orta saha havuzuna sahip olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin bu anlamda. Ve üretken bir orta saha. Yani İrfan Can'ın uzaktan şutları, Mert Hakan Yandaş'ın bu şekilde, Gustavo'nun aynı şekilde duran top kullanabilme özelliği, Sosa için aynı şekilde geçerli olan kriterler olduğunu göz önünde bulundurursak, dolayısıyla Fenerbahçe bu anlamda orta sahada çok, e, etkili ve yaratıcı bir, e, orta sahası olmuş oluyor. E, zaten kenarda muhtemelen Caner Erkin oynatacak. E, kenar derken ben Caner Erkin'i hiçbir zaman sol bek olarak düşünmedim. Sol bekten fazlası gibi gözüken bir oyuncu tiplemesi. Yani Fenerbahçe'nin orta saha havuzunda bir sıkıntı yok. Farklı oyuncular da var. Fenerbahçe'nin topu filelerle buluşturacak, e, öpüştürecek diyelim daha doğrusu bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Serdar Dursun bu anlamda sürpriz çıkış yapabilir ama oraya bir tane daha santrafor şart gibi gözüküyor. Aslında şu anda Fenerbahçe'nin hani Gökhan Gönül'den Gökhan Gönül'ün ayrıldığını e, e, varsayarsak oraya bir tane de sağ bekle Fenerbahçe bir sağ bekle bir santraforla transferi kapatabilir gibi gözüküyor.
Tabii finansal fair play kriterlerini de göz önüne almak lazım.
Müsaade ettiği sürece.
Yani Sayın Aziz Yıldırım e, Ramos'u al, e, işte şu boşta onu al, Marcelo boşta onu al dedi ama finansal fair play kriterleri bu arada Ramos da Paris Saint-Germain'le anlaştı. E, oraya gitti zaten. Peki Fenerbahçe'nin U on dokuz takımını izleme şansın oldu mu alt yapılarda? Şu Antalya'daki e, maçlarda birkaç tane oyuncunun isminin de öne çıktığı. Hoş Trabzon'a mağlup olduğu için biraz Fenerbahçeliler üzgün. Finalde Trabzon Galatasaray'la oynayacak U on dokuz maçlarında ama ne dersin? Var mı tabandan gelebilecek kapasitede oyuncu?
Ya ilk önce olayın e, mantıklı ve mantıksız kısmını yorumlayalım. Çünkü gerçekten ben evet yani ben iki üç hafta önce Fenerbahçe Konyaspor U on dokuz müsabakasını izledim.
Ha tabii orası çok önemli. Antalya nere değil mi?
Ve e, orada öğrendim finallerin Antalya'da olacağını ve şok yaşadım. Yani kırk beş derecede Antalya'da bu finalleri oynatmak akıl mantık işi değil. Şimdi etrafımda birkaç antrenör arkadaşım vardı. Onlarla da konuştuk. İşte hocam imkanlar. Ya pardon ama T F F Riva niye bugünler için duruyor? Ve şu anda İstanbul'da hava yirmi sekiz derece. Riva çok rüzgar alan bir yer. Son derece futbol için elverişli. Yani bugünler için kurulan, bu hizmeti sağlaması için kurulan Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva tesisleri bu hizmete karşılık vermiyor. Şu anda orada başka bir takım kamp yapıyor. Ve biz finalleri on sekiz on dokuz yaşındaki çocukları kırk beş derecede Antalya'da e, yarı finaller, çeyrek finaller, grup aşamaları oynatıyor. Gerçekten fut-, futbol aklının durduğu bir noktadayız diye düşünüyorum. Yani
Hocam bu kadar büyük tesisler yapılıyor. Yani bu ülkeye hakikaten e, bunu lütfen kimse siyasi algılamasın. Muazzam tesisler yapıldı işte. Samsun'da çok güzel tesisler var. Trabzon'da muazzam tesisler var. Ya bu çocukların bu gelişimlikleri düşünülerek örneğin Erzurum'a taşı.
ya
Erzurum'da muazzam tesisler var. E, tüm bunları iyi planlamak gerekiyor. Yani benim burada Türkiye Futbol Federasyonu'na sorum şu. Bu çocuklardan Allah korusun sıcaktan dolayı işte Boupendza'nın yaşadıkları ortada. E, insanın Eriksen'in yaşadığı ortada. Çünkü ben inanıyorum ki bu çocuklar tam anlamıyla kulüpleri belki yapıyor ama burada organizasyonu düzenleyen hiç kimse bu çocukları tam randımanlı sağlık kontrolünden geçirmiyor. Geçirmiş olsa zaten çocukları Antalya'da oynatmaz.
işte aslında bunu anlatıyoruz. Bazen futbolumuzda akıl tutulması yaşanıyor. Yani bu
Ya be, yani benim çok özür dilerim son cümleyi söyleyeyim. Benim on yedi yaşında oğlum var. Gönderdim, Antalya'da bir şey oldu. Nihat Özdemir dahil olmak üzere bütün federasyon yetkililerin yakasına yapışırım. Sonuna kadar hakkımı sorarım. Derim ki bu çocuklara neden orada oynattınız diye.
Ya bunun vebalini kim alacak?
Ya şöyle düşün. Bakın şöyle düşün Emre. Şu anda Temmuz ayındayız değil mi? Temmuz ayında tatile insanlar, Türkiye'de yaşayan insanlar nereye gidiyor? Daha çok Ege'yi tercih ediyor. Niye? Nem oranı daha düşük, daha sıcak olmuyor. Antalya'yı kim tercih ediyor? Ruslar, Ukraynalılar, daha çok böyle soğuk ülkelerden gelen. Sebebi onlar o iklime ayak uydurabiliyor. Ya bizler ülkede, ben kendi adıma Antalya'yı hiçbir zaman tercih etmiyorum Temmuz'da. Ve birçok insan tercih etmiyor. Dolayısıyla akıl tutulması, yaşanması inanılmaz bir durum. Yani dediğin gibi Erzurum var, işte Kızılcahamam var, Bolu var. Ee, ya her şeyi geçtim. Hani otelde konaklamaydı. Kayseri Erciyes'te, Kayseri'de yeni bir e, kamp ittifak merkezi yapıldı. Geçen sene hizmete girdi. Her şeyi geçtim. Ya Türkiye Futbol Federasyonu'nun ana merkezi var. Şurada Riva'da. Ya şurada hepimize otuz kırk kilometre, elli metre, elli kilometre mesafede bu takımları orada konaklayabilecek, kamp yapabilecek. Bu, bu yüzden yapılan bir tesis var. Ama bunu kullanmamak ve bu çocukları buraya götürmek inanılmaz bir şey diyerek sözlerimi bu konuda serzenişimi dile getireyim. E tabii ki, tabii ki,
Ben de bir cümleyle bir cümleyle bir şey söyleyeyim. Bu çocuklar orada hangi otellerde kaldı? Neler oldu? Bu para Türkiye Futbol Federasyonu'nda bu kadar yokluk içerisinde neden çıktı? Bu işten kim ne kadar kazanç elde etti? Aslında bunların hepsinin araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü elinde az önce de senin ifade ettiğin gibi Riva var. Riva ücretsiz. Riva bu iş için organize edildi. Riva bu çocukların hayallerini süsleyen yer. Bir de öyle düşün. Yani milli takımla girdiğimde ben orada oynayacağım diyor bu çocuk.
tabii ki. Evet, biz onları göstermiyoruz. Biz onları Antalya'yı gösteriyoruz. Tatile buraya gelin diye şeyde. Ya bu çok yanlış bir yaklaşım. Ee, çok enteresan kararlar. İnşallah hayırlısıyla hiç kimsenin başına bir şey gelmeden e, bitsin şu final ve çocuklar e, rahat bir şekilde ailelerine, sevdiklerine dönsün. Yani tabii ki müsabaka anlamında sorarsan e, bir iki tane oyuncunun ön plana çıktığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz ve tabii ki bunların başında Arda geliyor. E,
Hemen bir parantez açalım mı? İstersen biraz meraklandıralım. Birinci bölümü bitirelim. İkinci bölümde Fenerbahçe'nin genç yeteneklerinden kimler geliyor onunla başlayacağımızı vurgulayalım. Anlaştık mı?
anlaştık.
Peki. Efendim Koray Hocam'la ikinci bölümde Fenerbahçe'nin genç yetenekleri kimler? Bunları konuşacağız. Belki biraz da e, Avrupa Şampiyonası'nda birkaç dokunuş gerçekleştiririz. Ama bolca Fenerbahçe konuşacağız. Lütfen ayrılmayın.